Saygıdeğer Üsküdarlar, çok kıymetli Yavuztürklü kardeşlerim. bin yirmi yedi ada iki parsel ortaklarımız. onuncu ayın sonuna kadar altmış dört bin metrekare olan parselimiz için imza toplayacağız. Birincisi, mutlak parselimizin bölünmesi için. İkincisi, sokak sokak dolaşacağız. Talep alacağız. Ne talebi? Üsküdar Belediye Başkanlığı İnşaat Biriminin Kent A Ş tarafından yapılması için talep alacağız. Ne yapacağız? Kapı kapı gezeceğiz, sokak sokak gezeceğiz. Hangi sokakta bölünme istiyorsak ona göre dilekçe toplayacağız. Kent A Ş ile kat karşılığı istiyor, istiyorsak ona göre talep toplayacağız. Bu ayın sonu, sonuna kadar ne kadar talep topluyorsak ona göre parselimizi böleceğiz. Bir kere şunu söyleyeyim, mutlak bölüneceğiz. Burada hangi sokakta, hangi ev, kaç kişi Kent A Ş ile kat karşılığı inşaat yapmak istiyor veya biz bölünelim, bağımsız olalım, özel müteahhit firmalara verelim ya da iki bin üç bin metrekare bir araya gelelim, kendimiz yapalım. Sevgili dostlarım, size söz veriyorum. Bu ayın sonuna kadar bin yirmi yedi ada iki parsel için talep topladık veya istediğimiz sonuca ulaşamadık. Bir daha bana değil parseli, Yavuz Türk'ün tamamını verseniz ilgilenmeyeceğim. Nasıl ki geçen yıl Yavuz Türk mahallemizde bulunan bin altı yüz on iki ya da bir parsel Orbay Sokak'ta sekiz bin üç yüz seksen üç metrekare sadece elli ortaklı olan bu parselimizi belediyemizle anlaştık. Sonradan insanlar vazgeçti. Ben de bir söz vermiştim. Bir daha o parselle uğraşmayacağım. En son imzayı atacağım. Bugün değil, isterseniz elli sene sonra olsun. Benim o parselle artık bir ilişkim yok. Sadece ben de orada bir hissedarım. İnsanlar çürük binalardan kurtulsun diye çaba sarf ediyorum. Bundan sonra da hangi parselde insanlar ne kadar talep ederse lüzum görürsem ilgili olacağım. Lüzum görmezsem hiçbir zaman ilgili olmayacağım. Buradan kamuoyuna açıklıyorum.